Muhterem kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Günah işleyen insanlar genellikle şu soruları sormaktadır. Rabbim beni affedip tevbemi kabul eder mi? Bütün hatalarımı siler mi? Bunun cevabını Amr İbnül As şöyle anlatıyor. Allah kalbime İslam'ı yerleştirince derhal Allah Resulü'nün yanına gittim. Ve dedim ki, ey Allah'ın Resulü, elini uzat, sana biat edeyim dedim. Allah Resulü elini uzattı ama ben elimi uzatmadım. Bunun üzerine Allah Resulü buyurdu ki, ne oldu sana ya Amr? Dedim, İslam'a girmeden önce bir şart koşmak istiyorum ey Allah'ın Resulü. Nedir şartın ya Amr dedi. Ben de dedim ki, Cenab-ı Hak benim geçmiş günahlarımı affedecekse İslam'a gireceğim. Bunun üzerine Allah Resulü, şunu bilmiyor musun ey Amr? İslam kendisinden önceki günahları siler götürür. Hicret kendisinden önceki günahları siler götürür. Hac kendisinden önceki günahları siler götürür. Muhterem kardeşlerim, Allah Resulü bu mesajıyla bütün günah işleyen mümin kardeşlerimize bir mesaj veriyordu. Çünkü şunu bilmen gerekir ki senin günahın ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmeti senin günahından daha büyüktür. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Vesiat rahmeti kulle şeyin. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Senin günahınla Allah arasında ne engel var muhterem kardeşlerim? Onun için de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ve hocalarımız da her cuma hutbesinde bunu söylüyor. Ettaibu minezzenbi kemen la zembele. Hatasından tevbe eden onu yapmamış gibidir.